yüklemiş.
LGBT'cilerin böyle bir derdi olduğunu zannetmiyorum. Yani bir toplumsal hayatı sabote etmek vesaire falan gibi bir dertleri olduğunu zannetmiyorum. Ayrıca sayıları az olup da sesi çok fazla çıkan, devletin imkanlarını çok fazla kullanan başka gruplar da var. Biraz da onlara bakmakta fayda var. Bir de yani geçen gün söyledim, bu konularda tutarlı olmak lazım. LGBT, LGBT diyorsunuz. LGBT'nin T'si trans bireyi demek. Türkiye'nin en ünlü trans bireyi Bülent Ersoy'dur. Bülent Ersoy Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda kaç tane yemekte baş köşede oturuyordu? Bu nasıl bir tutarlılık? Bir tavrınız varsa herkes için geçerli olmalı, değil mi? İyi LGBT, kötü LGBT eylem yapmasalar, haklarını aramasalar herhalde onlar da şey olacaklar. Neyse, gereksiz konular bunlar. Yani memleketin gündemi bu değil Ufuk. Gerçekten Cumhurbaşkanı'nın aileyi korumak istiyorsa, gençleri korumak istiyorsa bakması gereken başka konular var. Eğitim konusu var, geçim derdi var, maaşlar var, pahalılık var, hayat pahalılığı var. Onlara baksın biraz.